İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, piyasayla harika bir şekilde oynuyorlar sevgili dostlar. Şimdi bakın, dünkü videomuzda şöyle yükselen bir trend çizmiştik. Şöyle beyazda gördüğünüz gibi ve dün bu yükselen trende bir yaklaşma söz konusuydu. Ve bahsettiğimiz Fibonacci 1272 seviyesinin de altında bir kapanış vermiştik. Şimdi bakın, ben dün dedim ki burada yükselen trendin devam edebilmesi adına yarın, yani bugün için söyledim, bu yükselen trend üzerinde bir yeşil muma ihtiyacımız var. Bakın tam işte bu trendin içerisinde sayabileceğimiz, yani trendin hala yükseliş şeklinde devam ettiğini ima eden barımız bugün itibariyle karşımızda. Peki bu bar çok anlamlı mı? Yani trendin devamını sağlayan, evet artık burada düşüşler sona erdi, BIST 100 yukarı doğru gidecek şeklinde bir bar mı? Bunu bu şekilde yorumlayamıyorum. Neden derseniz, şimdi bakın bu bar çok kısa boylu. Yani burada güdük bir bar görüyoruz. Çok hacimli bir şekilde burada bir alış gelmedi. Yani barın zaten tipinde meymenet yok. Ne zaman ki burada hacimli bir, büyük bir yukarı doğru %1,5'luk ikilik bar gelir, o zaman deriz ki evet artık düzeltme hareketi tamamlandı. Daha önceki zamanlarda olduğu gibi bu trendin desteğine gelip buradan bir destek alıp fiyatı yukarı doğru taşıdık. Ama bakın o kadar güzel oynuyorlar ki yani şu an muallakta bırakmaya devam ediyorlar. Şimdi şunu da söyleyelim. Bakın buradan işte evet düzeltme bitti, bundan sonra bam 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 yukarı gidiyoruz ya da hayır işte fiyatlar battı çökeceğiz. Bunu bilmek imkansız sevgili dostlar. Eğer market maker değilseniz siz buna karar veremezsiniz ve bilemezsiniz de. Dolayısıyla size her kim ki diyorsa evet düzeltme bitmiştir, hayır düzeltme bitmedi, buradan aşağı daha da derin gideceğiz vesaire diyorsa sallıyordur arkadaşlar. Bunu açık açık söyleyelim. Yani burada teknik hiçbir detaya bakmadan ya da teknik analizi yanlış kullanarak yorumlayanlar varsa bilin ki sizi yanlış yönlendiriyorlar. Şimdi burada bizim güvenli alanımız, ben her zaman ne diyorum? 5 ve 8 günlük ortalama üstüdür. Şu an bakıyorum 5 günlük ortalama yaklaşık 9030'larda, 8 günlük ortalamamda 9078 civarlarında. Dolayısıyla benim fiyatım an itibariyle kapanışa kısa bir süre var. Bu arada videoyu yetiştirebilmek adına, hızlı yayınlayabilmek adına kapanıştan bir an önce çekiyorum. Sen son kapanış mumuna bakarsın. An itibariyle fiyatımız 8927. Şimdi biz 5 ve 8 günlük ortalamalardan epey uzağız an itibariyle. Yani baktığımız zaman 5 günlük ortalamaya 100 puan uzaktayız. Az buz değil. Dolayısıyla buranın üstüne çıkamadıkça ben bu hareketin, düzeltme hareketinin bittiğini söyleyemem. Yarın buradan bu fiyatın aşağı vurmayacağının garantisi yok.
Aşağı vurursa ne olacak? Mesela en yakın desteğimiz burada 5800'ler civarı. Hani 55 günlük ortalama. Buraya kadar esnetebilirler sevgili dostlar. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda vardır diyorum. Bugün baktığımızda birçok hisselerde pozitif bir görünüm var. Şimdi endeksin aksine tabii ki aşağı giden hisseler de var. Mesela Mia Teknoloji'ye bakacağız birazdan. Epeydir yapmadığı kadar kötü bir hareket sergiledi Mia Teknoloji. Ama çok iyi giden hisseler de var. Birazdan Koza Altın'dan bahsedeceğiz. İşte Tofaş'tan bahsedeceğiz. Burada da tam tersi durumlar var. İşte o durum. Bu arada bu mum da gittikçe boyu kısaldı bakın yani. Aşağı doğru bir baskı devam ediyor. 8920'lere kadar gelmiş durumda. Şimdi dolar bazlı grafiğe bakalım. Dolar bazlı grafiğe baktığımız zaman zaten dün çok kötü bir gidişat vardı. Bakın devasa bir aşağı mum %2.60'lık. Ve bunun devamı da bugün geldi. Hani teknik analize inanmazlar ama ben dün ne dedim? Hemen aşağıda bir Fibonacci seviyemiz var. Burada destek olabilir. Bakın milimetrik bir temas var burada. O Fibonacci seviyemiz yaklaşık 280 dolar. Bakın 280 dolar da şöyle bir destek, şimdilik bir destek bulmuş gibi duruyoruz. Ama ben bu aşağı baskının dolar tarafında hala bittiğini çok düşünmüyorum açıkçası. Nedenini sorarsanız BIST zaten çok pozitif değil. Ufak bir yeşili yakmış ve dolar da çok hızlı yukarı gidiyor maalesef TL karşısında. Buradaki baskının sürme durumu bence biraz daha devam edecektir ki bakın 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızın altına indikten sonra fiyat 55 günlük hareketli ortalamanın da artık altına resmi olarak inmiş durumda. Bugün ve dün bakın kapanışları neredeyse bugün de yaptık. Dün de zaten kapanışımızı yaptık. 55 günlük ortalamanın altına indi. Yani piyasa bir süre dolar kazandırmayacak sevgili dostlar. Yani dolar olarak aşağı trend çok güçlü bir şekilde gelmiş durumda ki bakın şuradan yüzde olarak da hemen söyleyelim. Yani neredeyse %8'e yakın gün içerisinde daha da aşağı gitmiş hatta. Dolar bazlı birkaç günde kaybedilmiş gözüküyor. İnanılmaz büyük bir kayıp aslında bu sevgili dostlar. Bu arada dolar bazlı grafiklere ben her zaman daha çok önem veriyorum. Çünkü bir malın değerini ölçmenin artık maalesef yolu dolar fiyatına bakmaktan geçiyor. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan hızlı bir şekilde abone olup tüm videoları günlük olarak takip edebilir ve önemli bilgilere sen de ulaşabilirsin. Dünkü videomuzda da gayet güzel açıklamalar yapmıştık. Eğer ki senin hissen burada varsa bakmanı öneriyorum. Pazar günleri de bu arada Bitcoin ile alakalı güncellemeler yapıyoruz ki Bitcoin'de bahsettiğimiz direnç noktasına geldikten sonra fiyatın aşağı geldiğini de görüyoruz. All time high'a henüz ulaşamadı. Bakalım orada durum nasıl olacak. Evet, hisselerimize başlayalım. İlk hissemiz REEDR. Bakalım Reeder'da görüntü nasıl? Şimdi Reeder'a baktığımız zaman bakın yükselen trend üzerinde hareket ediyor dedik.
REEDR için bu yükselen trendin korunması çok önemli. Neden önemli diye sorarsanız bakın bu yükselen trend aşağı doğru kırılırsa bu çıkış kadar iniş de çok dik bir şekilde gerçekleşebilir. Yani bir anda taban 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 giderse ben REEDR burada şaşırmam. Bakın gidecek demiyorum. Ama giderse şaşırmam. Neden? Çok hızlı gitti. Aşağı gidişi de çok hızlı olabilir. Şimdi bakın burada bizim olmazsa olmaz seviyemiz, trend desteğimiz bugün için 63.55, yarın da işte ne diyelim aşağı yukarı 64.5, aşağı yukarı 65'lere varan bir seviye olacaktır. Yarın 65'ler korunamazsa burada dikkat etmekte fayda var. Bu arada 5 ve 8 günlük ortalamayı da bir takip edelim. Bakın 5 günlük ortalamanın an itibariyle altındayız ama 8 günlük ortalamaya aşağı yukarı bir kafa attık. Yani tam o seviyedeyiz. 8 günlük ortalama REEDR için oldukça önemli. Bakın geçmişte de 8 günlük ortalama şu kırmızıyla gördüğünüz bakın. Buna çarpıp buradan destek almış. Bakın tekrar burada trend devam etmiş. Bakın tekrar burada 29 Şubat'ta son olarak 8 günlük ortalamaya çarpıp trendi yukarı doğru devam ettirmiş. Bugün de çarpıyoruz. Bakalım yukarı doğru mu gideceğiz, aşağı doğru mu gideceğiz? Eğer ki aşağı doğru gidersek açıkçası biraz tehlikeli bir durum karşımıza çıkabilir sevgili dostlar REEDR tarafında. Bir de dolar grafiğine bakalım. Epeydir bakmıyorduk. Bakın aynı durum burada da var. Dolar bazlı grafikte bakın 8'den kırmızıdan destek alıp yukarı, kırmızıdan destek alıp yukarı, yine aynı şekilde ve şu an kırmızıya çarpmış durumdayız. Yani REEDR'da yarın benim için çok ama çok önemli bir gün sevgili dostlar. Ben al ya da sat demiyorum. Sadece sana kritik noktaları söylüyorum. İşlemi yapıp yapmamak sana kalmış. Ben burada sadece bir yansıtıcı görevi görüyorum sevgili dostum. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Agroteknoloji bakalım. Agro'da durumumuz ne? Şimdi Agro'da gidişat gerçekten artık can sıkıcı bir hal almaya başladı. Yani aşağı doğru giden bir kanalımız vardı. Bakın yukarı çıktıktan sonra aşağı doğru bir gidişat ve bakın bu kanalı da aşağı doğru kırdı. Yani yeni bir düşüş trendi başlatıyor sanki. Düşüş trendinin de altına inmeye başladı. Burada fiyatımızdan itibariyle 31.38 TL. Bizim hemen 29.04'te bir Fibonacci desteğimiz var. Onun da altına inme durumunda 27 TL'lere doğru, 55 günlük ortalamaya doğru bir baskı alabilir sevgili dostlar. Bu arada ben agroteknoloji ile alakalı fiyatının yüksek olduğundan söz etmiştim ve ideal değere, ideal fiyata ulaşma serüveni olabilir demiştim. Bu biraz tepki almış. Ancak şunu da söyleyelim, teknik analiz ne diyorsa ben onu anlatıyorum. Genelde haklı çıkarım. Umarım haklı çıkmam sevgili dostlar agroteknolojide de. Evet, Kuzey Boru'ya bakalım.
Bakalım Kuzeyboru'da son durumlar nasıl? Evet, Kuzeyboru'da da bugün yaklaşık %3,5'a varan bir düşüş gerçekleşti. 5 ve 8 günlük ortalamalarımızın maalesef altındayız. Kötüye gidiş devam ediyor. Hatta şöyle bir mini yükselen trend çizelim. Bakın şöyle mini yükselen trende doğru işte yaklaşık destek bulabileceği seviyeler 135 TL seviyeleri. Sanki oraya doğru hemen yüzde olarak da bakalım bir geri çekilme var. Yani yaklaşık böyle bir sanki %6,5 daha geri çekilecekmiş ve buralarda biraz takılacakmış gibi duruyor Kuzeyboru. Biliyorum Kuzeyboru'yu çok takip eden var. Yani epey bir yükseldi. Fiyat nerelerden geldi? Yani 40 TL seviyelerinden işte nereye gitmiş en son? 200 TL'ye varan neredeyse bir yükseliş sergilemiş. Bunun da bir düzeltmesinin olması gayet şahsımca normal olacaktır. Yani bu hareketleri ben normal ve sağlıklı olarak görüyorum. Yakın projeksiyon adına. Bu arada şunu da söyleyelim. Orta ve uzun vadeli düşündüğüm zaman benim piyasayla alakalı, özellikle BIST'le alakalı görüşüm pozitif. Yani bence yukarı doğru gidişler devam edecek. Nedenine gelecek olursak şimdi sürekli olarak değer kaybeden bir para birimimiz var. Yani bugün dolara baktığımız zaman neredeyse %0,5. Bunu son zamanlarda her gün görmeye başladık. Yani TL dolara karşı değer kaybediyor. Bu enflasyonu tetikliyor. Yakın zamanda göreceksiniz. Bakın petrol grafiğinde sıkıntı var. Bakın açık açık söylüyorum. Bugün tarihe geçsin. 5 Mart petrol grafiğinde sıkıntı var arkadaşlar. Yani enerji tarafı da sıkıntıya girebilir. Enerji maliyetlerinin, petrol maliyetinin yükselmesi de enflasyonu oldukça olumsuz etkileyebilir. Enflasyonun yükselmesi ki bu uzun vadeli olarak sanki böyle olacakmış gibi ve hedefler sanki tutmayacakmış gibi gözüküyor bu konuda. Dolayısıyla enflasyonun yükselmesi sonucunda da borsanın yukarı gitmesi zaten benim açımdan kaçınılmaz. Enflasyon ne kadar yükseliyorsa borsada sanki parayı bir koruma yöntemi olmuş gibi ve genç kuşak özellikle artık borsayla, yatırımla daha fazla ilgilenmek zorunda. Yani para buraya daha fazla gelmek zorunda kalacak. Bilmiyorum hani yeni nesil faiz, işte bankaya para koyayım, bunun faizini alayım kafasında mı? Bu benim için açıkçası soru işareti sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Bir sonraki hissemiz KOZAL. Evet, Kozal'da çok güzel bir görüntü var açıkçası. Birazdan size onun da sebebini aktaracağım. Şimdi Koza altın işletmeleri zaten altın fiyatının yükselmesi Koza altının hisse fiyatında olumlu yansıyor. Şimdi bugün baktığımız zaman yaklaşık %7'lik yukarıdayız. Hatta gün içerisinde çok daha yukarı gittik. Bakın neredeyse tavan hareketi yapmışız burada. Birazcık bir geri çekilme gerçekleşmiş. Şimdi Koza altınla alakalı benim pozitif gördüğüm durum ne? Hemen oradan başlayalım. Bakın burada bir alçalan trendimiz vardı.
Epey zaman fiyat baskı altında kaldı. Biz 25 Ocak tarihinde Koza Altın'ın bu alçalan trendi kırdığını gördük ve fiyat şu an 24.40'lara kadar geldi. Şimdi bakın. Koza Altın fiyatı 27 Aralık'ta bir Death Cross yaşamış. Death Cross fiyatların artık yükselmeyeceği ya da büyük düşüşlerin olabileceği anlamına geliyor. Ancak bakın son zamanlarda da sanki bir Golden Cross hazırlığı var gibi. Yani yarın ya da sonraki gün biz Koza altında Golden Cross'u yaşayacağız. Artık bu kaçınılmaz gibi. Golden Cross neydi? Tekrar edelim. 55 günlük ortalamanın 233 günlük ortalamanın üstüne geçmesi. Bakın ne olur? Sarı 55 günlük ortalama şu turkuazda gördüğümüz 233 günlük ortalamanın üstüne geçiyor, geçecek ve bu yaşandığında bu şu anlama geliyor. Fiyatların artık büyük yükselişler yapabileceği. Bakın bu teknik anlamda böyle. Bu gerçekleşecek demiyorum. Ama teknik alanda biz Golden Cross'lar yaşandığında böyle sonuçlar bekleriz. Ki siz de kendi grafiklerinize 55 ve 233 günlük ortalamaları koyduğunuzda göreceksiniz. Golden Cross'ları oralarda takip edin. Büyük yükselişler Golden Cross'lardan sonra başlıyor. Dolayısıyla Koza altında da böyle bir durum var sevgili dostlar. Koza altın eğer ki böyle bir hareket başlatırsa benim orta vadeli hedefim Koza altın için yaklaşık %15 yukarıda olan 28.08'lere doğru olur. Burada aşılırsa hemen söyleyelim güçlü bir direnç olan yaklaşık %25.68 yukarıda olan 30.66 TL seviyeleri burada Koza altın işletmeleri için bir hedef haline gelir. Yani Koza altında böyle ateş yanıyor. Böyle bir kor var orada. Şu an rüzgar çok fazla arkasında değil. Ancak rüzgarı arkasına alabilir Koza altına. Dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Mia Teknoloji. Evet, Mia Teknoloji'ye baktığımız zaman bugün kötü bir gidişat var. An itibariyle %5,5'luk aşağıdaysa gün içerisinde fiyat epey daha da aşağı 71.90'lara kadar indi. Şimdi Mia Teknoloji'de 69.95 seviyesi bir destek seviyesi. Bakın şöyle 4 saatlik grafiğe aldım. Bakın bu seviye şurada çokça kez Mia Teknoloji fiyatını korudu. Bakın burada da aynı şekilde gördük. İşte 28-29 Şubat tarihlerinde yine destek oldu. Bakalım yine destek olarak çalışmaya devam edecek mi? Şu an bakın Mia Teknoloji şu yükselen bordo ile gördüğümüz trendi aşağı doğru kırmış gözüküyor gün itibariyle.
Ama benim için Mia Teknoloji'de asıl önemli seviye 69.95 seviyesinin korunup korunmadığı. Yani Mia Teknoloji elinde MIATK olan bu seviyeye dikkat etmeli. Bu arada hemen aşağısında da 68-58'lerde de ufak bir destek seviyemiz var. Bu durumda takip edilebilir. Yani fiyatın düzeltmesi 68-65'lere de seans 68-57'lere de seans içinde gelebilir. Dikkat edelim sevgili dostlar. Dediğim gibi 69.95 altında günlük kapanış özellikle. Yani biz akşam 6'da geldik baktık günü bu seviyenin altında kapatmış. O zaman tehlike çanları çalmıştır. Stratejimizi ona göre belirlemekte fayda vardır diye düşünüyorum MIATK yatırımcısına. Evet, bir sonraki hissemizde devam edelim bakalım. Hatsan'da durum ne? Evet, bakalım Hatsan niye açılmadı? Hatsan gibi. Çağırıyoruz, gelmiyor. Bu arada İdeal Finans'a henüz abone olmadıysanız sevgili dostlar hızlı bir şekilde abone olup günlük gelişmeleri hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Evet. Şimdi Hatsan grafiğine bakıyorum. Hatsan grafiğinde yükselen bir trendim var. Beyazda görüyorum. Ve bugün gün itibariyle artık bu yükselen trendin aşağısına doğru indiğimizi söyleyebiliriz. Fiyatımız bu trendin altına inmiş ama önemli bir destek seviyesinde şu an. Bakın şöyle 4 saatlik grafiğe de geçelim. Şimdi bu 4 saatlik grafikte daha net görürüz. Şimdi günlük grafikte de bakın görebiliyoruz. Burada 74.80 seviyesi, Fibonacci 0.786 seviyesi sanki buna destek olmuş gibi duruyor. Bakalım destek olmaya devam edecek mi? Yani bu 74.80 TL seviyesini bakın. Şöyle net bir şekilde görebiliyoruz. 2 saatlik grafiği aldım orada. 2 saatlik grafikte bu 74.80 TL seviyesi şimdilik destek olmuş durumda. Burası olmazsa olmaz. Bakın sevgili dostlar, buranın altına indiğimiz zaman fiyatın 67.85'lere doğru bir baskı altına girme ihtimali doğar. O da fiyatın yaklaşık %11 aşağı doğru gitmesi demek. Buranın geçilip geçilmediğine, buranın kırılıp kırılmadığına çok dikkat etmeli elinde Hatsan hissesi olan dostlarım. Evet, bir sonraki hissemize bakalım, Tofaş. Evet, Tofaş'ta temettü haberi geldi. Zaten Tofaş'ın geçmiş dönemde de çok fazla değer kaybettiğini gördük. Yani büyük hisseler arasında en fazla değer kaybedenlerden bir tanesi ve fiyatı çok hızlı artmayan hisselerden bir tanesiydi. Bakın pik yaptığı tarih Ağustos ayı. Ağustos ayından beri bir düşüş trendi içerisinde bulunuyor Tofaş. Şimdi Tofaş bugün güzel bir atılım yaptı.
%3.20 civarında Tofaş hissesinin yukarı doğru gittiğini gördük. Bakın şu an Tofaş nereyi zorluyor? Fibonacci 0.618, yani güvenli alanın üstüne çıkmayı zorluyor. O da 263.50 seviyeleridir. Yani Tofaş eğer ki TL fiyat olarak 263.50 TL seviyeleri üstüne çıkarsa artık burada kendisini biraz daha güvenli alana atmış olabilir sevgili dostlar. Hemen dolar tarafına da bakalım. Dolar tarafındaki grafiği nasıl? Şimdi dolar tarafında da bakın 233 ve 55 günlük ortalaması etrafında dolanıyor. Bakın fiyat 233 ve 55 arasında sıkışmış durumda. Dün 55'in de altına indi. Sanki bir fake hareketmiş gibi tekrar bugün üstüne çıktık. Eğer tekrar buranın da üstüne çıkmaya devam ederse sanki yakın zamanda Tofaş'ta bir golden cross geçişi, yani fiyatların yükselme dönemine girmesi söz konusu olabilir. Ancak daha önümüzde biraz daha zaman var diye düşünüyorum. Yani takip etmekte fayda var. Ben de arada Tofaş'a bakıyorum takip listemde kesinlikle. Evet, bir sonraki hissemize hemen bakalım. Bir diğer büyük. Hatta daha da büyük hisselerden bir tanesi. Şimdi Doğuş'a baktığımız zaman Doğuş bugün fena bir mum. Aslında gün içerisinde çok daha yükseğe gitti. Ama günün kapanışına doğru diğer hisseler gibi biraz daha aşağı baskı almış durumda. Bakın şöyle bir üçgenimsi yapımız var. Böyle flamamsı bir yapımız var. Sanki bu flamamsı yapıyı yukarı doğru biraz ittiriyor. Yukarı doğru geçmeye çalışıyormuş gibi. Bu arada Doğuş'la alakalı bu yıl içerisinde temettü haberi gelmesi bekleniyor. En yüksek temettü yaklaşık %20'ye varan 18'ler civarında bir temettü vermesi bekleniyor. Yatırımcısı da çok. Yani Doğuş'u alıp satmayan benim açıkçası çok fazla tanıdığım var. Bu işlere yatırım yapan çok fazla tanıdığım var. Doğuş'un yukarı doğru patlama yapması, işte bu temettü haberi vesaire. Bu arada dün de Doğuş'la alakalı şunu söyleyelim. Rekor satış açıklandı. Yani Ocak ve Şubat aylarında Doğuş'un çok fazla, yani bugüne kadar yapmadığı kadar satış yaptığı açıklandı. Bunlar da çok güzel veriler. Zaten güzel bir şekilde bu da besliyor diye düşünüyorum. Bu arada teknik anlamda baktığımız zaman 55 günlük sarıyla gördüğümüz şu ortalama da fiyatı çok güzel tutmuş. Bakın 28 Şubat, 29 Şubat, 1 Mart, 4 Mart tarihleri de hep fiyata destek olmuş durumda. Demek ki 55 ortalama burada çok güzel çalışıyor. Şimdi burada da eğer ki şu flamamsı yapıyı yukarı doğru kırarsa şöyle yukarılara doğru 294'lere doğru bakın. Zaten hem direnç hem de güvenli alana çıkma anlamına gelir 294 ve üstü seviyeler. Sanki 294'lere doğru biraz zorlayacakmış gibi duruyor ama bu flamamsı yapının içerisine tekrar dönmezse sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Evet, emlak konutu. Emlak konutu ben yaklaşık 1,5 ay önce vermiştim. Bakın Hemen şöyle haftalık grafiği alalım, daha net görürüz. Bakın şöyle bir yükselen üçgenimsi mi dersiniz, yine flamamsı mı bir yapı dersiniz. Bunu yukarı doğru patlatmıştı 22 Ocak tarihinde. Bakın tıngır mıngır gidiyor. Yani haftalık grafiği aldığımızda da bakın 5 ortalamadan işte 19 Şubat'ta destek almış. Hop işte 8 Ocak'ta destek almış. 15 Ocak'ta destek almış. Yani 5 günlük ortalamaya, şu maviyle gördüğümüz ortalamaya biraz takıntılı bir hisse bu. Yani onu hep yanında istiyor. Baktığımız zaman biraz uzaklaşmış. Geçtiğimiz hafta ve bu hafta biraz uzaklaşmış. Sanki ona doğru biraz yaklaşık buradan destek alıp asıl hedefi olan 12.82'lere doğru tıngır mıngır gidiyor gibi duruyor. Bakalım gidişatını bu şekilde tamamlamayı başaracak mı sevgili dostlar? Ama 5 günlük ortalama ve ardından son kalemiz olan 8 günlük ortalamada yani 10.46 seviyesi de kırılırsa işte o zaman fiyatla çok fazla da inatlaşmamak gerekir diye düşünüyorum. Biraz özellikle haftalık ortalamaya baktığımız, yani haftalık grafiğe baktığımız zaman bu seviyelerin korunamaması kısa orta vadede bizi riske atabilir. Dolayısıyla oraların kırılıp kırılamadığına çok net bir şekilde bakmamız lazım. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'a abone olabilir ve gelişmeleri ücretsiz bir şekilde takip edebilirsin. Abone olmanı öneriyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Evet, yarın görüşürüz. Kendine çok ama çok iyi bak. Hadi hoşça kal.